Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oyun oyunum yüklenmezsin yine.
Ekranı ne olmuş Ömer?
Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi başlıyoruz. Niye? Lan kıyafetlerimiz yüklemiyor. Yine yüklendi. Tamam. Oo, yeni yeni olan güzel ve kolay. Ee, bunu yapamayan noob'lar mı var? Ben görmedim ki, normal. Görmedim abi. Cidden görmedim arkadaşlar bu arada. Alkollü araç kullanma oldu az önce. Resmen. Oha! Ben burada nasıl atladım? Oha! Yuh! Çüş! Oh my god! Ee, Kenarda. Hayır. Nasıl öldün? Bu arada ben burada orada ölmem imkansızdı. Oradaki lazere mi değil? Lazerlerini öldürdüğünü bildiğimden. Hayır! Ölmemiş olmalıydım. Evet. Hiçbir tren olmamış sanırım. Bu arada bu bu lazerleri ölenler nasıl? İmkansız. Cidden bu imkan. Aha, gelin çek fotoğraf. <laughs> Gel çekin. <laughs> Neyse. Oh my god, zeka. Aynen kanka, şuraya atlayacağız bundan sonra. Bundan buna, bundan buna, bundan da buna, bundan da Burada yeşilleri yapamayan kolsuzlar varsa aramızdan çıkabilir mi lütfen? O adam atlamıştı be. O adam adam yine o zaman. Bu ne? Vallahi kırmızı şuradaki yazıları okuy... Ne? Vallahi. Bu ne dur? Ne? üç dakika ne ara oldu be ya. Aynen arkadaşlar, gördünüz bu arada, değmedim. Ah, video reklam, video şey yapma şeyi çıktı. Motion yok. <laughs> Videonun yarısı bununla gidecek bu arada arkadaşlar. Ha hayır. Video çekiyorum baba. Neyse devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz baba? He? Baba nereye gidiyorsun? Aa, buraya yeni olmuş. Daha mı güzel olmuş, kötü mü anlamadım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Burada ise daha iyi olurdu ya. Evet, buradan buna, buradan buna. Ne? Değmedi. Değmedi. Hileye bakın siz. Ben de hile açarım. Bütün öldürdüğü scriptleri silerim. Ben de sona giderim. Aynen aynen. Aynen aynen. Aha, orada değişsin, ne olur orada değişsin. Ya da buraya, buraya değişmesin. Hayır. Burada değişme ya. Lan ben burada nasıl? Bur orada ölen kolsuz arkadaşlarımız yavaş yavaş benim gibi çıksın videoda. Bakalım. Yok, imkansız olmuş. Şu pembe değişsin. Ne? Pembe la... Bu ne? Bu ne değil?
<laughs> Aa, soldaki kötülük yapmış. Bakın. Soldaki hain. Hain pislik. Baksanıza. Suna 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 suna. Bu iki ben bir keresinde oynamışsın. Burada oyunun azizliği abi. Bunlar ne? Hala. Neyse bu iki, birazdan üçü çekeceğim. Ondan sonra dört. Elim bir yere gidiyor. Aa, elim şeye gidiyor. Sen mi duruyorsun burada? Benim ölme sebebim bu herif yani. Aa, buraya. Burada mı? Yine gene yeni, yenilenmiş mi ya yine? Yine aynen yine. Yine demedi ilk. Evet evet. Evet, tekrar buralardayız. Aha. Nasıl öldü? Bu ne ya? Bilgisayarla yumruk atacağım ama. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Üçü geliyor birazdan.